Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Evet, aklımızdaki kişilerin andaki enerjileri, bizimle ilgili duygu ve düşüncelerinde bir değişim oldu mu? Yükselen enerjilerde onlar da bundan etkilendi mi? Nedir son durumları? Bir ona bakalım istiyorum. Evet. Aklımızdaki kişiler. Lütfen siz de niyetlerinizi alın. Enerjilerinizi gönderin. Ve bakalım şu anda enerjilerin durumu nedir? Evet, açılışı kupasıyla yaptık.
Evet arkadaşlar, şöyle kartlarımızı açılarını bir düzeltip hemen başlıyorum. En ön plana çıkan duygu aşk. Aklımızdaki kişiler kesinlikle içlerindeki e, aşkı bu süre içerisinde büyütmüşler. Ciddi bir aşk idraki söz konusu. Aziz kartının yanında çıkmış. E, sanki çözümleyemedikleri, içlerinde yaşadıkları durumu şu anda çözümlemişler görünüyor. Aslında epey bir yol kat etmişler ama bununla ilgili yine de içlerinde bir e, şüphe var. Neden şüphe var? Çünkü öncesinde bizim bir takım kırgınlıklarımız oldu. Biz çok yaralandık. E, muhtemelen burada şu anda e, beni dinleyen sevgili arkadaşlarım, e, bir kırgınlık e, veya bir mesafe söz konusu olabilir. Belki de bir ayrılık söz konusu olabilir. E, çok bağların kopuk olduğu görünmüyor burada ama kesinlikle şu anda e, sıcak ilişkilerin olduğu da görünmüyor açıkçası. Bir yol kat ettiğini düşünüyor. Aramızda e, geçen zaman içerisinde e, ruhsal olarak bir yol kat edildi. Ama biz çok kırılmıştık, biz çok incinmiştik. Şimdi bunları telafi etmek için nasıl bir yol denemeliyim, nasıl bir yön izlemeliyim diye e, düşünen kişiler var karşımızda. Çok ani bir kararla ancak bunu yapabileceğini düşünüyor. Yani vakti saati geldiğinde, böyle bir fırsat ele geçtiğinde bunu yapabilirim deyip çok aniden böyle bir şey atılmak isteyip ondan sonra cesaretini toplayamayıp yine bekleme enerjisine geçen kişiler var. Ama bir kader çarkı çıktı. Aslında kadersel olarak e, kesinlikle bu küslüğün, bu mesafenin sonlanacağını, bu ayrılığın sonlanacağını düşünen, e, sizin bir kader birliğinize inanan ve o yüzden de e, bir şeyler için acele etmemesi gerektiğini, her şeyin doğru zamanda olması gerektiğini düşünüyor aklınızdaki kişiler. Bu arada sizin değerinizi son derece anlamış. Onun hayatındaki etkisini, fonksiyonunu son derece anlamış. Sizin çok korkusuz ve cesur olduğunuzu, güçlü olduğunuzu, hayatın içerisinde çok aktif olduğunuzu, hatta bu enerjiyi kendisine de verdiğinizi, sizinleyken onun da bu hayatta e, çok daha aktif olduğunu başarılı olduğunu, daha güçlü olduğunu düşünüyor. Bunların farkına varmış. Sizin onun için bir hediye olduğunuzu düşünüyor. Ee, böyle bir e, inanış var. Yani bu aşka dair, duygulara dair, bunun ötesinde bir de inanılmaz derecede bir arzu duygusu var şu anda. Diyor ki ben e, taktığım maskeleri çıkartmalıyım artık. Yani gerçek duygularımı evet söylemeliyim. E, artık kendisi bile maskelediği durumları, bu duyguları artık taşıyamayacak hale gelmiş. Çünkü size karşı inanılmaz bir arzu hissediyor ve size gelmek istiyor. Gelip bu e, arzularını size dile getirip, duygularını dile getirip bir şekilde e, bu ayrılığa, bu uzaklığa bir son vermek istiyor. E, ilahi zamanlama olduğunu e, düşünüyor demiştim kader çarkı ile beraber. Yani evet, doğru bir zaman var. Kesinlikle kader bizi bir araya getirecek. Bizim kadersel bir ayrılığımız söz konusu değil. E, mutlaka ilahi sistem buna müdahale edecek ve bizi doğru zamanda bir araya getirecek inancı var. Bunun için çok uzun zaman, belki de e, size göre çok uzun zamanda olabilir. Kendisi fark etmeden de e, bu süreyi uzatmış olabilir. Böyle bir e, bekleme enerjisi oluşmuş. Ama şu anda tamamen artık e, kendi içsel, e, manevi olarak, kendi içsel olarak duygularının ve e, sizinle ilgili düşüncelerinin bir kararına varmış ve sizinle iletişime geçme enerjisine gelmiş artık. Çünkü e, aşka dair de, tutkularına, arzularına dair de e, şu anda e, had safhada hissettiği bir dönemde. Sadece şu an belirli bir korkular mevcut. Bu korkular da büyük bir ihtimalle sizin onu nasıl karşılayacağınızla ilgili. Kartlarla bunu desteklemek istiyorum şu anda. Evet, kesinlikle sizin onu nasıl karşılayacağınız, bu sürecin sonunda onunla ilgili nasıl e, bir karara vardığınızla ilgili belki de kaygıları var. Bunun ötesinde bir de <coughs> çok özür dilerim, halihazırda e, finansal olarak da kendi e, iş hayatı olarak da şu anda belirli şeyleri düzene soktuğu bir dönemde olabilir. Bu yüzden de e, bunun için de bazı şeyleri ertelemiş, zamana bırakmış olabilir. Biraz da zamanı e, bir kısmını, enerjisini buna da harcamış olabilir. E, bu gelme isteğiyle, arzusuyla ilgili e, şu anda kafasında kesinlikle belki doğrudan bunu yapmaya cesaret toplayamadığı için nasıl bir formül bulurum, nasıl bir sebep doğar bunun için diye bir düşünme enerjisine geçmiş. Evet, andaki enerjileri şu anda bunlar.
Şöyle bir yakın gelecek bakalım. Yakın gelecekte bu enerjilerle beraber nasıl bir karar alır, bir eylem kararına geçiş olur mu diyelim. Kartlar kendini atıyor. Evet, tutkulu ve arzulu bir durumda olduğu için aslında enerjiler çok yüksek. Size dair korkuları, endişeleri mevcut. Bunun ötesinde de biraz da kendi maddi durumları ile ilgili bazı ayarlamalar yaptığı için bir erteleme enerjisinde görünüyor. Ay kartı çıktı. Kılıç dokuzlusu çıktı ve İmparator kartı çıktı. Şöyle biraz daha bununla devam etmek istiyorum. Evet. Kaygılar, e, kırgınlıklar, gücü yeniden toplama, e, yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Köklenmek istiyorum. Ama bu kırgınlığı, bu e, dargınlığı, verdiğim yaraları nasıl telafi edebilirim diye cesareti kırık vaziyette olan bir aklımızdaki kişi mevcut. Ama kafasında bazı dengeleri yerine oturtmuş. Evet, kesinlikle ve kesinlikle ben bir imparator olarak karşısına gidip gücümle beraber bütün bu kaygılarımdan, kuşkularımdan arınıp onunla köklenmek istediğimi, onunla alalım bu kartları, onunla daha sağlam bir başlangıç yapmak istediğimi ona söylemeliyim. Bizim için bütün eski olumsuz duygular, yaşanmış her şey geride kalmalı ve biz yeni bir başlangıç yapmalıyız diyor.
Evet, şu anda burada zaten ayrı olduğunuza dair kart çıktı. Ayrı bir dönem. Affetmek, affedilmek. Aslında bunu istiyor. Yani burada derken e, geçmişi bir kenara bırakıp artık onu arkamızda bırakıp e, kesinlikle kararlı bir şekilde e, yeni hayata, daha köklü bir hayata, daha e, kutsaliyeti olan bir duruma, daha samimi, daha sıkı bir ilişki boyutuna ilişkimi taşımak istiyorum. Bunun için de bir imparator enerjisinde ben güçlü, sağlam ve kararlı bir şekilde bunu yapmalıyım. Ama bunun öncesinde e, birbirimizi affetmemiz gerekiyor. E, sağlamlaştırmak adına e, kesinlikle birbirimizi önce affetmemiz gerekiyor diyor. Ve kendi iç dünyasına döndüğünde e, çektiği acılardan kurtulmayı diliyor. Yani kendi içinde bunun çok fazla hesaplaşmasını yapmış. E, kendi yaptıklarından da pişmanlık duyuyor. E, ben onun çok kalbini kırdım, ben onu çok yaraladım. E, bunların hepsinin farkındayım. Bunun için de kesinlikle e, bu uzaklaşmaya bir son verip bir şekilde bununla ilgili bir anahtar çıktı çünkü burada bir çözüm bulup e, af dileyip bu ilişkiyi yeni bir başlangıçla yeniden başlatma arzusu çok var içinde. Evet, bir de buradan bakalım. Kesinlikle şu anda aklında tek düşündüğü şey mutlu olmak ve sizi mutlu etmek. Mutluluğun tamamen kaynağının sizde olduğunu düşünüyor. Sizi hayal kırıklığına uğrattığının çok farkında. Kesinlikle e, size daha adil gelmesi gerektiğini, alma verme döngüsünü bu sefer tamamen çok daha sağlıklı bir şekilde gerçekleştirmesi gerektiğinin farkında. Ben ona haksızlık yaptım. Şimdi bunu telafi etmeliyim. Bu belirsizliklere bir son vermeliyim. Artık bu donuk halimi, durağan halimi, e, den halimi bırakıp artık bunu bir e, hamle yapma yapma gerekiyor dediği bir e, durumda şu anda. Ve kesinlikle e, çok e, basit, ufak tefek de olsa, sıradan yaklaşımlarla da olsa kesinlikle böyle bir hamle yapma isteği var ve e, kısa bir süre içerisinde böyle bir hamle durumuna geçecek görünüyor.
Şuradan destekleyelim. Evet. Risk al ve girişim yap dedi kartlar. Güzelliğe doğru yürü dedi. Evet, senin ışığın, Your light is shining brightly. Evet, ışıl ışıl parlıyor. Yani kendisine güvenmesi gerektiğini, ışığı takip etmesi gerektiğini, içindeki ışığın inancının yolunda gitmesi gerektiğini, çünkü o kadersel olarak sizin bağlarınızın kopmadığını, zaten buna çok inancı var. Ve e, düşündüğü tek şey sizin ondan vazgeçmiş olmanız değil, e, gel size ulaştığında, hani bu arzusunu yerine getirdiğinde bir şekilde sizin kırgınlığınızı, sizin e, yaralarınızı nasıl gidereceğini, bunu nasıl telafi edeceğini ve e, nasıl sizi inandırıp samimiyetine ve e, çok daha farklı geldiğine, çok daha e, sağlam geldiğine sizi nasıl inandıracağını ve bir an önce nasıl böyle bir kimyaya aslında bu ilişkiyi getireceğinin endişesini taşıyor daha çok. Ama e, cesaretini toplamaya başlamış ve çok yakın zamanda da e, bir hamle yapacak görünüyor. Şimdi ben Rumi'den birazcık destek almak istiyorum. Sevgili Rumi, bu hamle olur mu? Nasıl olur? Kadehlerin dörtlüsü. Yürek acısı gibi acı yoktur. Evet, bakın gene kırgınlıklar üzerine yine kırgınlıklar kartı geldi. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap. Yani içindeki e, cesareti kesinlikle e, toplaması gerektiği konusunda ilahi sistemin yardım edeceğini düşünüyorum. Ve kadehlerin ikilisi. Aşk gökleri sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur. E, kadehlerin ikilisi geldi.
Evet, kesinlikle yani e, üzerindeki bu e, kuşku, e, korku enerjisini attığı anda, e, bu cesaretini topladığı anda son derece e, pozitif bir şekilde ve kararlı bir şekilde geleceği görünüyor. Şimdi bir iki tane konuşma kartı seçelim. Bize şu anda karşımızda olsa ne söylemek isterdi? Üç tane kart seçtim. Çünkü ilk kartı bilmiyorum diye geldi. Konu üzerine düşünsem de henüz bir çare bulmuş değilim. Şimdilik düşünmeyi erteledim. Evet, dediğim gibi yani bir anahtar arayışı içerisinde, bir çözüm arayışı içerisinde ama maalesef ki şu an hali hazırda daha bunu netleştirememiş. Beyninde yaşadığı, hayallerinde yaşadığı bir durumda şu anda. Her şeyi kurguluyor, her şeyi düşünüyor ama e, eyleme geçirmek konusunda bunun nasıl olması gerektiği e, ve ne şekilde olması gerektiği konusunda bir netleşmesi maalesef yok. Hayat bana ağır geliyor. Zorluklar içinde kendimi bile taşıyamazken seni taşımamı beklemen ruhumun daralmasına sebep oluyor. Bu seninle bir gelecek istemediğim anlamına gelmez. Nasıl yapacağımı bilmediğim anlamına gelir. Zamana ihtiyacım var. Yine bilmiyorum kartı. Hali hazırda aynı şeyi söylüyor sürekli. Ama diyor seni asla bırakmayacağım. Ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkarmak istiyorum. Ancak hayattan korkuyorum. Bakın e, aynen söylediğim gibi burada e, son derece e, tedirgin, e, tekrar sizi incitmekten korkuyor da olabilir. E, o ilişkinin tekrar aynı boyuta gelmesinden de tedirgin oluyor olabilir. Yani acaba ben bu işe hiç başlamasam mı? Biz yine acaba aynı şeyleri yaşar mıyız korkusu da olabilir. Veya size geldiğinde e, neyle karşılaşacağını bilmiyor. Ben e, bu sürecin nasıl geçtiğini anlamadım. Ben bir e, öteleme yaptım. Durağan enerjiden çıkamadım. Belki haddinden fazla e, zaman kaybettim bununla ilgili. Yani bu süreci uzatmış da olabilir. Buna istinaden de geç mi kaldım acaba diye korkuları, kuşkuları olabilir.
Ee, evet, seviyorum, özlüyorum. Kesinlikle kadersel bir bağımız olduğunu e, düşünüyorum. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorum ve bunu sağlam ve kararlı bir şekilde yapmak istiyorum. Ee, çok ciddi ona gidesim var. Ee, çok hızlı, seri bir şekilde bunu yapmak istiyorum aslında. Ama bunun için e, bir sebebim olsun istiyorum. Bir e, gerekçem olsun istiyorum. E, işimi şansa bırakmak istemiyorum diyor kendileri maalesef. Sizin için de bir kart seçmek istiyorum dişil enerjiden. Şöyle çekelim. Ben kendime güveniyorum ve sen de her zaman bana güvenebilirsin. Güvenin kalbi. Evet. Kendini neyden koruyorsun? Kalbinin rehberliğini takip et diyorsunuz. Evet, e, güçlü taraf belli oldu burada. E, tabii ki bu süreçte, onun bu beklettiği süreçte e, kendi kendine nasıl yaparım, ne yaparım dediği süreçte, duygularını tartıp biçtiği, e, ancak karar verebildiği bu süreçte e, tabii ki sizler çok güçlenmişsiniz. E, çok özgüven gelmiş. E, gayet e, cesur durumdasınız. Belki de onun, o da bunun farkında olduğu için sizi çok güçlü, çok cesur, e, çok ayakları yere sağlam basar vaziyette gördüğü için cesaret edemiyor karşınıza gelmeyi. Çünkü artık zafiyet yok. E, çünkü artık böyle e, hani ne olursa olsun bağışlayıcı bir duruşunuz yok. Bunu da hissettiği için e, cesaretini toplayıp gelemiyor. Ama kesinlikle e, gelecek görünüyor. Yani gelme enerjisi çok yüksek. Çünkü ne olursa olsun içinde e, barındırdığı aşk ve size karşı duyduğu aşırı özlem, aşırı istek, sizi görme isteği, dokunma isteği çok artmış boyutta. O yüzden de belki biraz daha böyle sürecek ama eninde sonunda kendisi de kader planı dahilinde kavuşacağınıza inandığı için Sizde yani bir kopma, bir e, başka bir e, üçüncü, dördüncü kişilere gitme veya hayatına bakma, sizden kop, e, bağlarını koparma, uzaklaşmak gibi bir şey söz konusu değil. Aklı, yüreği e, sizde, düşüncelerindesiniz. Sürekli kafasının içindesiniz. Her dakika sizi düşünüyor. Ne olacak diye düşünüyor. E, ama biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor sadece. Evet arkadaşlar. Bugünkü açılımımız da böyle sonlandı. Yine her şey zamana kaldı. Biraz daha zamana ihtiyacımız var. Sağlıkla, huzurla kalın diyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.